Suriye'de aylardır kilitlenen müzakerelerde tarihi bir gelişme yaşandı. SDG komutanı Mazlum Abdi, dünyaca ünlü haber ajansı Associated Press'e konuştu ve müjdeyi verdi. Şam ile SDG'nin Suriye ordusuna entegrasyonu için bir mekanizma üzerinde prensipte anlaştık. Peki bu tarihi anlaşmanın detayları ne? SDG tamamen lağvedilecek mi? Ankara bu duruma ne diyecek? İşte o büyük röportajdan en önemli ve en kritik detaylar. Suriye Demokratik Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi, Associated Press'e verdiği özel röportajda Şam'daki merkezi hükümet ile aylardır tıkanan görüşmelerde çok önemli bir ilerleme kaydedildiğini ve tarihi bir eşiğe gelindiğini duyurdu. Bu açıklamalar 10 Mart'ta imzalanan ancak uygulama detaylarında kilitlenen anlaşma için yeni ve umut verici bir sayfanın açıldığı şeklinde yorumlandı. Mazlum Abdi, aylardır süren en büyük anlaşmazlık konusunun çözüldüğünü ilk kez bu kadar net bir dille açıkladı. Sorun, SDG'nin tamamen lağvedilip savaşçılarının bireysel olarak mı orduya katılacağı, yoksa bütüncül bir yapı olarak mı entegre olacağıydı. Abdi, bu konuda net bir uzlaşıya varıldığını belirtti. İki taraf olarak artık bir mekanizma üzerinde anlaştık. On binlerce askerden ve binlerce iç güvenlik gücünden bahsediyoruz. Bu güçler diğer küçük gruplar gibi orduya bireysel olarak katılamaz. Aksine Savunma Bakanlığı kurallarına göre oluşturulmuş büyük askeri yapılar şeklinde katılacaklar. Abdi ayrıca bu mekanizmanın detaylarını belirlemek üzere Suriye Savunma Bakanı ve diğer askeri yetkililerle birlikte çalışacak ortak bir komite kurduklarını da söyledi. Bu, entegrasyonun bir teslimiyet değil, iki askeri gücün ortak bir yapı altında birleşmesi süreci olacağının en net işareti. Peki SDG komutanları ve savaşçıları yeni orduda nasıl bir yer edinecek? Abdi bu konuda da iyimser konuştu. 10 yıldan fazla bir süredir IŞİD'e karşı savaşarak kazandıkları tecrübenin önemine dikkat çekti. Deneyimlerine ve uzun hizmetlerine dayanarak Suriye ordusu içinde saygın bir yer edinecekler. Diyen Abdi, SDG komutanlarının Savunma Bakanlığı ve ordu komuta kademesinde iyi görevler üstlenmelerini beklediğini belirtti. Abdi'ye göre bu tecrübe Suriye ordusunu güçlendirmeye yardımcı olacak. Rojava'daki polis gücünün de asayiş, aynı şekilde Suriye'nin genel güvenlik yapılarına entegre edileceğini ekledi. Abdi, 10 Mart Anlaşması'nın uygulanmasının neden geciktiğine de açıklık getirdi. Mart ayında Alevilere, Temmuz ayında ise Dürzilere yönelik yaşanan mezhepsel saldırıların Rojava'daki halk arasında derin bir korku ve tereddüt yarattığını belirtti. Bu, anlaşmanın uygulanmasındaki gecikmeye katkıda bulunan nedenlerden biriydi dedi. Ancak Abdi, tam da bu tür olayların tekrarlanmasını önlemek için anlaşmanın hayata geçirilmesi gerektiğine inandığını vurguladı. SDG'nin siyasi vizyonunu da bir kez daha tekrarlayan Abdi, birleşik bir devlet içinde yetkilerin merkez ile iller arasında paylaşıldığı ademi merkeziyetçi bir yönetim modelini savunduklarını, Şam'ın ise bunun ülkeyi fiilen böleceğinden endişe ettiğini ifade etti. Röportajın en kritik bölümlerinden biri de Türkiye'ye yönelik mesajlardı.
Ankara'nın SDG'nin bütüncül bir yapı olarak Suriye ordusuna katılmasına nasıl bakacağı sorusuna Abdi umutlu bir yanıt verdi. İnanıyorum ki eğer biz Suriyeliler olarak anlaşırsak, ki şu anda olan da bu, Türkiye'nin Suriye'nin içine müdahale etmek için hiçbir gerekçesi kalmayacak. Abdi ayrıca son dönemde Türkiye'nin pozisyonunda SDG'nin Suriye ordusuna katılımı konusunda bir miktar esneklik gözlemlediklerini de sözlerine ekledi.